Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, dostlarım, kardeşlerim, tanıdıklarım ve tanımadıklarım. Biliyorsunuz Müptedi Mustafa YouTube kanalında haftada iki tane video çekiyoruz. İşte kitap önerileri ve dini sohbetler üzerine. E madem ben videoları genelde anlık çekip ve paylaşan bir kardeşiniz olarak şu an hepimiz evdeyiz. Sokağa çıkma yasağının bitmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Madem evdeyiz, televizyondayız, Twitter'dayız, internetteyiz, YouTube'dayız. Ben de dün ve evvelsi gün dünyada ve Türkiye'de yaşanan iki tane gündemi sizlerle paylaşmak ve onun üzerinden size bir farkındalık sağlamaya çalışacağım. İki tane gündem dedim. Öncelikle isterseniz dünyadaki gündemi bir değerlendirelim. Sonra arkasından Türkiye'deki gündemi değerlendirelim. Biliyorsunuz Elon Musk, SpaceX'in sahibi ve kurucusu, ilk kez kargo taşıması, yani uzayda astronotların uzaydaki üslerdeki faaliyetlerini sürdürdüğü bilim üzerine ihtiyaçları, gıda takviyeleri, bunları artık SpaceX NASA'nın adına ilk defa kurulmuş bir sivil uzay havacılık şirketi olarak ne yapıyordu? NASA'nın ihtiyaçlarına karşılık veriyor. İşte bilim adamlarının ihtiyaçlı olan ürünleri, bir takım malzemeleri bir kargo şirketi tabiriyle uzaya taşıyordu. Ama ilk kez dün Elon Musk tam on iki dakikada insan taşıdı. İlk defa astronotları uzaya fırlattı ve bu tarihe geçti. Çünkü bundan önce bunu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde bunu NASA kendisi yapıyordu. Bu önemli bir konuydu. Diyeceksiniz ki e, biz bunu biliyoruz, gördük, izledik. Bize ne sağlar bu? Öncelikle sevgili kardeşlerim şunu çok net ifade edeyim ki Elon Musk'ın daha önceki videolarda biyografisini okumuş ve videomda kısa sürede bu kadar genç yaşına rağmen farklı sektörlerde nasıl başarılı olduğunu, bu başarıyı nelere bağlı olduğunu anlatmıştım. Bunu tekrar burada uzun uzadıya anlatmayacağım. Ama Elon Musk dünyaya aslında şu mesajı veriyor. İnsan hayal edebildiği, inandığı her şeyi Allah'ın izniyle başarır. Çünkü neden? E, kader gayrete aşıktır sevgili kardeşlerim. Dünyada hiçbir zaman e, NASA Elon Musk'a, hatta daha sonra Jeff Bezos'a, yani e, e, Amazon'un kurucusuna ve sahibine, ya siz bir sivil uzay havacılık şirketi kurun. Ben artık bundan sonra bu maliyetleri kendim üstlenmek istemiyorum. Başka ülkelerin uydularını siz taşıyın, işte benim astronotlarımı uzaya siz gönderin dememişti. Neden dememişti? Çünkü bunu kendisi üstlenmişti. Ta işte e, e, Amerikan Başkanı George Kennedy'den beri uzay havacılığını bizzat kendisi üstlenmişti. Ama ne oldu? Artık dünya değişiyor ve insanlar yeni teknolojilerle ve yeni fırsatlarla artık başka şeylerin yerini almaya başladılar. Şimdi diyeceksiniz ki e, NASA da canım uzaya e, astronot gönderiyordu. Yani e, SpaceX neyi farklı yaptı da böyle bir şeyi artık o tercih ediliyor? İşte burası çok önemli. Uzaya gönderdiği her e, roket artık havada infilak ederek yerlere saçılıp yenisi yapılmıyor. Ne yapıyor? Uzaya astronotları gönderiyor veyahut da kargoyu, onları iten o itici kuvvet roketler havada infilak etmiyor ve tekrar kendileri denize ve karaya inerek maliyetleri inanılmaz asgariye indiriyorlar ve yeniden yakıtlar doldurularak bir başka sefere, yani uçak mantığındaki gibi düşünün, sürekli buna devam ediyorlar. Siz her bindiğiniz uçağa indikten sonra uçağı yok mu ediyor havacılık, Türk Hava Yolları? Ne yapıyor? Yakıtını dolduruyor, tekrar devam ediyor. İşte aynı mantığı SpaceX'in kurucusu Elon Musk da bu şekilde yaparak dünyada olmayan bir ihtiyacı ihtiyaca dönüştürüp insanlığın hizmetine sundu. Şimdi diyeceksiniz ki evet tamam bunu öğrendik, haberlerde de duyduk, şu oldu bu oldu. Arkadaşlar dün bütün herkes Türkiye'de ve dünyada e, YouTube'da canlı verildi ve insanlar oturdular. Elon Musk'ın uzaya attığı o roketiyle astronot taşımacılığını canlı an be an izlediler. Ayrıca neydi? İşte astronotlar uzaya giderken biz sadece e, uzay mekiğini e, çocukluğumuzda dışarıdan görür, havada patlayacak mı yoksa uzaya gidecek mi diye bakardık. Ama şimdi ne oldu? İçine de kamera koydu Elon Musk. Biz astronotları da izleyebildik. Astronotların uzaya çıkarken sanki onların yanı başındaydık. İşte müthiş bir yere gidiyor teknoloji. Şimdi burada tabii üzücü olan şu. Biz bunları izliyoruz. Yani ambiyane bir tabiri. Elin gavuru yapıyor, biz izliyoruz. Elin gavuru üretiyor, biz kullanıyoruz. Peki ne yapmamız lazımdı? Bu teknolojileri bizim yapmamız, bunu bizim sağlamamız gerekirdi. Peki neden biz bunu yapamadık? Neden biz bu trendleri kaçırdık? Çünkü sebebi çok basit arkadaşlar. Şimdi size bunu dilerseniz kısa kısa madde madde anlatıp sonra Türkiye'deki gündeme döneceğim. Bu topraklarda, bu coğrafyada ben kırk dört yaşındayım. Benden öncesi büyüklerim de hep anlatır. Osmanlı'yı sevenler Atatürkçüleri sevmediler, Atatürk'ü sevmediler. Atatürkçüler Osmanlı ecdadını sevmediler. Sağcılar solcuları, solcular sağcıları sevmediler. İnananlar inanmayanları sevmediler. İnanmayanlar inananların dinine saygı duymadılar.
Aleviler Sünnileri sevmediler. Sünniler de Alevileri sevmeyip onlara ötekileştirip onları ne yaptılar? Toplumda köşeye sıkıştırdılar. Kısacası biz toplum olarak birlik ve beraberlik ve o bütünlüğü bu coğrafyada belki bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan beri geldiğimiz bu topraklarda sağlayamadık. Kavga, kan, dövüş, gürültü hiç bitmedi ve bitmiyor. Dikkat edin, e, Nihat Hatipoğlu'na bile Ramazan sohbetlerinde uzaya giden bir Müslüman astronot uzayda nasıl abdest alacak? İnsanlar kolonileşip Mars'a giderlerse Kabe'ye hac görevini yapmayı nasıl başaracaklar diye böyle enteresan, ambiyane bir tabirle abidik gubidik sorularla günlerimizi, haftalarımızı ve aylarımızı tüketiyoruz. Dikkat ederseniz üretmediğimiz gibi çok fazla inanılmaz tüketiyoruz. Türkiye'nin şu an maalesef cari açığı iki yüz kırk dört milyar dolar olarak açıklandı. İçinizden belki cari açığın ne olduğunu bilmeyebilir. İnanın kendi yakınlarınıza ve sokağa çıkın sorun cari açık ne demek diye. Bilmeyecekler biliyor musunuz? Cari açık ithalatı ihracatından fazla olan ülkelerin, yani dövizin daha fazla dışarıya çıkarak mal alımının o aradaki dengesizliğe işte cari açık deniyor. Bugün Trendyol'lardan, oralardan buralardan aldığımız birçok ürün maalesef yabancıların ve ciddi dövizler ödenerek ithal olarak elde ettiğimiz mallar. Alibaba'dan Trendyol ki Trendyol'da Alibaba nokta com almış. Bu arada onu da yeni öğrendim. Yani üretmiyoruz ve tüketmeye devam ediyoruz. Yarın işte bir Haziran A V M'lerin serbestleşmesi, kahve markalarına hücum etme, ihtiyacımız olmayandan fazlasını almamız ve israfa devam ederek, kavgayı da sürdürerek biz bu ülkede sadece ambiyanevi tabiri elin gavurunu yaptığını izlemeye ve bakmaya devam edeceğiz. Peki Türkiye'deki gündem ne? İşte en üzerin, beni en çok üzen, bu videoyu çekmeme sebep olan şey şu. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fetheden o komutan Fatih Sultan Mehmet Han ne yaptı? yedi yabancı dil bilerek ve on dokuz yaşında kendisini müthiş hocaların yetiştirdiği, Akşemseddin gibi hocaların yetiştirdiği o gencecik pırıl pırıl adam ne yaptı? Karanın üzerinde gemileri yürüterek İstanbul'u kimlerin elinden aldı? İşte bunun cevabını ben vermeden size sarı mikrofonun İstanbul sokaklarında gençlerle yaptığı röportajdan birkaç anekdot paylaşmak istiyorum. Bu videodan sonra siz de çocuklarınıza ve çevrenizde o hani Fatih'in İstanbul'u o dediğimiz ve mehteran duyduğumuzda gözlerimiz dolup Allah Allah dediğimiz işte bu sorunun size sarı mikrofondan aldığım cevapları paylaşmak istiyorum.
İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han kimlerin elinden aldı? Adolf Hitler'den. Evet, yanlış duymadınız. Almanlardan aldı diyenler. Moğollardan aldı diyenler. İtalyanlardan, İngilizlerden, Fransızlardan aldı diyenler. Ben tarihi hiç okumadım, bana sorma. Benim şu an kafam basmıyor. Yani beyni yok, fikri de yok otomatik olarak bu tür cevaplar verenler. İnanır mısınız o kadar üzüldüm ki. Lütfen o videoları bir izleyin, bir bakın. Bugün siz İstanbul'u fetheden işte o padişahın, o müthiş insanın şu an torunları olarak ve ecdadı olarak biz şu an İstanbul'u kimin elinden aldığını, cevabı Bizans İmparatorluğu'nun elinden aldığını bilmeyen bir nesil olarak hayatımızı sürdürüyoruz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'u toprak olarak fethetmiş olabiliriz. Ama içini yine boşalttılar. Ne yaptılar? Altın sarraf işi Ermeniler aldı, efendim ticareti Yahudiler aldı, üretim bizde yok. İstanbul'da e, Sabatyanlar, yabancılar, e, burjuvalar, zenginler sömürdüler, yiyorlar, içiyorlar, hayatlarını geziyorlar. Benim ecdadım İstanbul'u Bizansların elinden almış, benim torunlarımın bundan haberi yok. İşte ben üzülmeyeyim de kimler üzülsün? Yedi dil bilen bir Fatih'in ecdadıyız biz ama torunlar olarak Türkçeyi dahi konuşamıyoruz. Bir örnek vereyim. Bir tane çocuğa sordular İstanbul'u kimin elinden aldı diye. Şimdi bak abi, yani biz bizi kimse yıkamaz, edemez, biz bunu yapamayız. Ya bir şey söyleyeyim mi? Daha Türkçeyi dahi doğru dürüst konuşamayan bir topluma dönüştük. Alayımız varoş oldu. Alayımız inanılmaz kabalaştı. Kitap okuma kalmadı. Gençler sadece gündemde küfür eden, hakaret eden, trend topik olmuş işte e, klipler, küfürler, onlar bunlar bunları izleyen bir nesile dönüştü. Her yıl kutlasan ne olur? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta olsan ne olur? Üretmedikten sonra senin e, sattığın mal aldığın maldan az olduğu müddetçe, savurganlığın devam ettiği müddetçe, A V M köşelerinde tesbih sallayıp günleri geçirdiğin müddetçe İstanbul'u sen fethetmiş bile olsan içinden balını kaymağını başkaları yemeye devam edecek. O yüzden buradan sevgili beni izleyen dostlarıma rica ediyorum. Kitap okuyun, Yetişkinler izliyorsa çocuklarınıza gündemi takip etmesini, gelişimlerden haberdar olmasını sağlayın. Ailece oturun, gündemi konuşun, istişare edin. Bir konu hakkında tefekkür edin. Çocuklarınızı elin gavurunun, elin videolarının, trend topik olmuş abuk subuk videoların kucağına atmayın. Çünkü öyle bir nesil geliyor ki ya inanılmaz okuyup bu ülkeyi sevmeyip beyin göçü yapıp yurt dışına giden, bize de çürük elmalar kalıyor. Sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoların devamını istiyorsanız Müptedi Mustafa YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Benden çekmesi, sizden destek olması sevgili kardeşlerim, kul kula vesiledir. Yeni bir kitap önerisi videosunda görüşmek üzere. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Sevgiler, saygılar.